Şu hayata sadece bir kere geliyoruz. Ama eğer
Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya.
Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim.
Daha dolmamış bu vaziyetler hayra alamet değil de durdum düşün.
Bir sol, bir alttan üstten.
Dünyaya bir daha gelsen arar bulurum seni sarı.
Daha dolmamış bu vaziyetler hayra alamet değil de durdum düşün.
Şey çok güzel değil mi ya? Kilometrelerce uzakta olan birisi seni bir kelimesiyle gülümsetebiliyor. Bu çok güzel bir şey.
With you in the middle.
Bu dünyada bir sürü insan var. Kimi mutlu, kimi mutsuz. Kimi gülüyor, kimi ağlıyor. Ama iyiliğe ve güzelliklere layık olan tek bir insan var. O da şu an sesimi dinliyor be.
Dağlar adını yazmak teferruat. Ben kalbime yazmışım. Söyle bana kim silebilir ki?
Adını dağlara.
Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım, aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım.
Elimi de kolumu da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi.
Todo el mundo está en su viajillo en la disco fincao y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, taca, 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 taca.
Tell me it's impossible. 'Cause I love you.
Doğum günün kutlu olsun canım. İyi günlere. İnşallah her günün mutlu geçer. Seni seviyorum, unutma bunu.
Ben de seni seviyorum.
Hepimiz seni çok seviyoruz. Sen çok iyi birisin.
İyi ki
Bu hayatı yaşa. İyi ki varsın.